Scroll.com.tr'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Kaan. Bugün sizlerle birlikte ZTE'nin Blade V7 Lite isimli telefonunu inceleyeceğiz. Giriş seviyesinde bir telefon arkadaşlar. Baştan bunu belirteyim sizlere. Gerçi gövde olarak insana güzel bir his veriyor. Biraz daha premium bir telefon havası veriyor. Ama fiyat olarak ve donanım olarak giriş seviyesinde. Donanım demişken hemen donanım özelliklerine bir giriş yapayım. Ondan sonra konuşalım üzerinde. 5 inç 720p ekranı var arkadaşlar. 294 ppi piksel yoğunluğu var. %68.3 ekran gövde oranı var. MediaTek'in MT6735P Quad-Core 1 GHz'lik Cortex A53 işlemcisini kullanıyor. Mali T720 2 çekirdekli yani MP2 dediğimiz grafik işlemcisini kullanıyor. 13 megapiksel arka, 8 megapiksel ön kamerası var. İki kamerada da flash var. Tek donlu flash. Çıkarılamayan 2500 mAh'lik bataryası var. 2 GB RAM'i var. 16 GB dahili hafızası var. MicroSD kart desteği var. 7.9 mm'lik bir kalınlığı var arkadaşlar. Bluetooth 4 var üzerinde desteklediği. 4.5G'de LTE Cat 4'ü destekliyor. 150 megabit'e 50 megabit biliyorsunuz bunun değerleri de. Wireless 802.11 BGN destekli arkadaşlar. Android 6 ile geliyor telefon. Bazı modellerde radyo göstermişler bazı özelliklerde ama telefonumuzda radyo yok arkadaşlar, onu söyleyeyim. Hemen ekran ve tasarımla girelim arkadaşlar. 5 inçlik dediğim gibi 1280'e 720 piksellik IPS LCD ekranı var. 294 ppi'lik piksel yoğunluğu, %68.3'lük ekran gövde oranı ve 340 nitslik bir parlaklığı var. Arka tarafında da parmak izi okuyucusu var. Hemen şöyle bir telefonu tanıyalım tasarım demişken. Telefonun sol tarafında ses açma kapama tuşları var. Üstüne geçtiğimiz zaman burada kulaklık girişini görüyoruz. Sağ tarafına geçtiğimiz zaman SIM kart ve microSD kart çekmecesini görüyoruz. Hep ikisi de tek çekmecede. Hemen altında açma kapama tuşu. Aşağı tarafa indiğimiz zaman micro USB girişi ve mikrofonu görüyoruz. Ekranın ön yüzünden baktığımız zaman telefon görüşmesinde kullandığımız kulaklık kısmı, hemen solunda flash, sağ tarafında kamera ve sensörleri görüyoruz. Ekranın aşağı tarafına indiğimiz zaman da ortada home tuşu dediğimiz yine dokunmatik bir tuşumuz var. Hemen sol tarafındaki tuş ilk geldiği zaman bastığımızda duvar kağıdı, simgeler, işte temalar bunları açıyor. Basılı tuttuğumuz zaman da o anki çalışan uygulamaları gösteriyor. Uygulamalar çekmecesini. Yani uygulamalar çekmecesinden kastım açık olan uygulamalar. Sağ tarafındaki de geri tuşu arkadaşlar. Bunların yerini değiştirebiliyorsunuz. Yani soldakini sağa alabiliyorsunuz, sağdakini sola alabiliyorsunuz. Bunların yerini değiştirebiliyorsunuz. İlk arayüzde uygulamalar çekmecesi yok arkadaşlar. iPhone tarzında dediğimiz tek ekranda çalışıyorsunuz. Yani uygulamalar için ayrı bir bölüme geçmiyorsunuz. Hepsi ana ekranlarınızda oluyor.
İlk geldiğinde bu şekilde arkadaşlar. Telefonun ekranında siyah çerçeveler var biliyorsunuz kenarında. Bunlar biraz kalın tutulmuş. Zaten böyle ilk baktığınız zaman General Mobile 5 Plus'ına böyle bir benzerliği var diyebilirim. Hem bu çerçevelerin kalınlığı olsun hem de yerleşim ve ekranın tasarımı olsun. 2.5D'lik bir ekran arkadaşlar. Kavisleri var bunun. Ancak bu birleşim noktalarının işçiliği çok iyi. Bunu söyleyebilirim. Ekran parlaklığı biraz az. Gündüz gün ışığında görmekte zorlanabiliyorsunuz arkadaşlar. O konuda uyarayım sizi. Bu ekran parlaklığının azlığı da işte pil de bize yarar sağlıyor. Hemen işlemci ve performansa geçelim. MediaTek'in MT6735P 4 çekirdekli 1 GHz'lik Cortex A53 işlemcisi var demiştim. Mali T720 2 çekirdekli grafik işlemcisi var. Bundan da bahsettik ama şöyle söyleyeyim, oyun telefonu değil arkadaşlar. Hatta bazen arayüzde çok fazla uygulamayı doldurursanız belleğe o zaman bile yavaşlamayı hissediyorsun. Hani bir ağırlaşma, bir takılacak havası, hani böyle soft bir geçişle geçer ya, hani bunları hissediyorsunuz. Donanım biraz daha yüksek olsun diyorsunuz arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Hemen teknik değerleri de vereyim. Zaten anlayacaksınız. Antutu'dan 23.322 puan. Geekbench testinden de tek çekirdekte 400 puan, çoklu çekirdekte 1132 puan aldı. 3-4 sene öncenin telefonlarıyla yani neredeyse aynı performans alıyor diyebilirim. Donanım o kadar düşük tutulmuş. Bence biraz daha yüksek olabilir. Hani bunun light olmayan versiyonu var. Artık ona bakılabilir ama işte fiyat farkını gözetmeniz lazım. Çünkü bu ucuz bir telefon. O o kadar da ucuz sayılmaz. Hemen arkadaşlar şundan da bahsedeyim. Ekranda bahsetmeyi unuttuk bundan. Ekranı kapalıyken ekranda gesture'lar yapabiliyorsunuz. İşte M yazdığınız zaman müzik gelebiliyor. İşte G yazdığınız zaman işte galeri gelebiliyor. Bunları kullanabiliyorsunuz. Parmak izi okuyucusu da çok hızlı okuyor. Çok güzel. Hani fiyatına göre ya bu parmak izi okuyucu konulmuştur ama hani okumaz demiyorsunuz. Ancak parmak izi okuyucuyu çalıştırmanız için önce ekranı yandaki tuşla açıp sonra parmağınızı okutmanız gerek. Direkt parmağınızı üstüne koyduğunuz zaman hem kilidi açıp hem de ekranı açmıyor arkadaşlar. Kameralara geçelim. 13 megapiksellik arka kamerası ve 8 megapiksellik ön kamerası var. Kamera performansları fiyatından da anlaşılacağı gibi düşük arkadaşlar. Bana gündüz bile karanlık çekiyor gibi geldi. 720p kayıt yapabiliyor. 1080p kayıt yapamıyor arkadaşlar. Özellik listelerinde genelde 1080p yazıyor. Bu konuda dikkat edin. Belki bir güncellemeyle falan 1080p getirirler mi bilmiyorum ama donanımı da zaten düşük. Belki de donanım 1080p kaydı bile kaldırmıyor olabilir arkadaşlar. Gerçi günümüzde bir şey değil artık 1080p ama Bu şekilde telefon. Normal annemizi babamızı hani aldık diyelim, genç çocuklara da alıyorlar, onlara aldılar. Hani bunları tatmin edebilir telefon. Ama bizim gibi Android kurtlarını çok fazla tatmin edecek bir yapısı yok. Buna dikkat edin. Gövde yapısı, metali, bunların hepsi çok güzel. Ancak dediğim gibi bizi tatmin etmeyeceği tek nokta performansı. Performans olarak düşük kalıyor. 2 GB RAM'i ve 16 GB depolaması yeterli. MicroSD de var zaten. Bu konularda hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Buradan sonra bataryaya geçelim. Bataryamızda gayet iyi sonuçlar alıyoruz. 2500 mAh'lik bataryadan PC Mark'ta 10 saat 42 dakika gibi skorlar aldık. Bence çok çok iyi skorlar arkadaşlar. Ekran parlaklığının düşük olması buna çok etkiliyor ve donanımın da düşüklüğü çok çok etkili. Hatta şöyle söyleyeyim, PC Mark'ı yaparken PC Mark ekranlarının geçişte donduğunu görüyorsunuz. Bu da hep işlemcisinin ve grafik işlemcisinin düşüklüğünden dolayı oluyor. Bununla oyun da oynadım arkadaşlar. Zaten asfaltın görüntüleri vesaire girer. Hani oynanıyor ama oyun telefonu değil, benle pek oyun oynama hissini veriyor size. Bu konuda dikkat edin arkadaşlar. Oyun için bu telefonu çok tercih etmeyebilirsiniz. Ancak günlük kullanımda hani pili de gayet iyi gidiyor. Bu konuda sıkıntı yaşamazsınız. Ben daha çok işte ortaokulda falan çocukları alınıyor. Onlara alınabilir. İşte annemize babamıza alınabilir. Bunlar alınabilir. Bu tarz telefonlar, yani bunun fiyat aralığındaki telefonların birçoğu aynı oluyor genelde. Alınabilir. Dediğim gibi Full HD kaydın olmadığına dikkat edin. Wireless performansı çok iyi. Zaten bunu da göstereceğim. Yine detay çekimde resmi girer. Ekran görüntüsünden birçok ağ buluyor. Hatta şu an test ettiğim Note 7'den bile daha fazla ağ buluyor. Ve bu ağlara hızlı şekilde bağlanıp herhangi bir kopma gibi bir sorun yaşamıyor. Çünkü bazı telefonlarda bağlanır ama sürekli kopar yani. Zaten hani uyduruk bir bağlantı kurmuştur. Sürekli kopar, sizi tatmin etmez. Bunda öyle bir sorun yok. GSM ağlarına bağlanma konusunda da bir sıkıntısı yok. Hani bizim çekme dediğimiz kendi aramızda. Konuşma açısından da sesin gidişi ve sesin size gelişi sorunsuz. Dehşet yüksek bir kulaklık sesi yok. Ancak gayet iyi bir sesi var. Kendi ses demişken hoparlörlerinden de bahsedeyim. Arka taraftaki iki hoparlörü görüyorsunuz arkadaşlar. Güzel bir sesi var. Çok çok yüksek değil ancak net, hani hoş bir sesi var. Tabii bir HTC 10 performansı beklemeyin. Ama bu segmentte bence güzel. Konumlandırılması da fena değil. Arka tarafı konumlandırılmış ama yerleşim olarak ve tasarım olarak güzel durmuş diyebilirim. Telefon eğrisiyle doğrusuyla bu şekilde arkadaşlar. Telefonu söylediğim gibi videoda genç arkadaşlarımız alabilir. Hani Android'e yeni giriş yapıyorum diye. Ama işçiliği olsun, tasarımı olsun, hani ekranın keskinlik olarak kalitesi, parlaklığını söylemiyorum. Bunlar yüksek. Keşke kamera performansı ve işlemci donanım performansı bir tık daha yukarıda olsaydı. Bu telefonu hani 1000 liralık telefonlar segmentteki telefonlarla da kıyaslayabilirdik diye düşünüyorum. Çünkü metalinin malzemesi çok çok iyi. Pil performansı da çok iyi. Hatta işte biraz şey olur ama Note 7'nin PC Mark sonuçları genelde 9 saat 10 saat aralığında. İşte bunun 10 saatin üstünde ama Note 7'de çok parlak bir ekran var ve 3500 liralık bir telefon. Bu telefon 699 liralık bir telefon. Hani bunda da bu 10 saat üstünü görmek bence gayet iyi arkadaşlar. Bildiğiniz gibi çok yüksek amperli telefonlar var. İşte 5000'lik, 4000'lik vesaire. Hatta 6000 miliamperlik telefon var. Artık onlardan beklediğimiz performansı bunun 2500 miliamperlik bataryasından bulmak da hoşumuza gitmiyor değil. Sözün özü arkadaşlar, telefon bu şekilde. Umarım videomuz size faydalı olmuştur. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.